Selam. Bugün bana en çok sorulan sorulara cevap vermeye çalışacağım. Ee, bana en çok sorulan soruların başında elli kiloya nasıl düştün? Neden elli kiloya düştün? Ee, hala neden diyet yapıyorsun? Gibi sorular var. Şimdi ilk önce size yaşadığım büyük bir olayı anlatmam gerekiyor. Neden diyete başladım? Sağlıklı yaşama neden devam etmeye çalışıyorum? Neden elli diye bir rakam var ve ben neden sürekli elli kiloda kalmaya çalışıyorum? Bunları anlatacağım. Bundan yıllar önce bir kız arkadaşım sol ayağımın sağ ayağımdan daha geniş gözüktüğünü söyledi. Bir mezura aldık, ölçtük, on bir santim fark vardı. Yani çok şaşırdım, ciddi bir fark. on bir santim hani böyle size küçükmüş gibi gelebilir ama yan yana geldiğinde çok fark ediyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum. O zamana kadar bir ağrım, sızım, beni rahatsız eden herhangi bir şey yok. Yani dikkat etmemişim kendime. O akşam işte doktora gideceğim diye kafama yazdım. İşten çıktım, eve gidiyorum. Otobüse bindim. Bir anda ayağımda bir sancı başladı. Ama hani böyle nasıl anlatayım? Hayatımda hiç böyle bir yerimin ağrıdığını bilmiyorum. Yani otobüste olduğum için ağlamaktan utanıyorum ama yani çok zor tutuyorum kendimi. Dayanamıyorum. Korkunç bir ağrı var. Eve girdim ama o yolu hayatımda otuz dakika, otuz beş dakikalık bir yol hayatımda gittiğim en uzun yoldu. Yani otuz beş dakikanın otuz dakikası boyunca acı çektim ve korkunç bir acıydı. Gerçekten o ağrıyı anlatamam. Hayatımda böyle bir ağrı görmedim, yaşamadım. Umarım bir daha da yaşamam. Hiç kimse de yaşasın istemem. Çok kötüydü. Eve kendimi zor attım ama başladım ağlamaya. İşte babam aldı. Hemen hastaneye gittik. Bize en yakın hastaneye. Hastanede doktorlar biraz baktıktan sonra bana e, sizi burada bakamayız. Buna bakabilecek şu anda yetkin bir doktorumuz yok dediler. Başka bir hastaneye sevk ettiler. O hastaneye de gittik. Orada da tetkiklere baktılar. Kendileri ekstra tetkikler yaptılar. E, bayağı bir bekledik ama ertesi sabah oldu ve bize şunu söylediler. Biz burada bakamayız. Bununla ilgilenen şu an e, bu şehirde, Bursa'da bir tane doktor var. O da Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi. Şimdi ben Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden çok korkan bir insanım. Orada e, çünkü kaybettiğimiz insanlar oldu ve kafamda hep şu var. Bir insan Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne sevk ediliyorsa durumu çok vahim ve hani kurtarılma şansı çok az. Yani kendimiz e, bir kuzenimi bu şekilde kaybettiğimiz için bana öyle yerleşmiş. Hani bu böyle olduğu için söylemiyorum.
Korkmaya başladım, ağrıyı unuttum ve eyvah dedim, ne oluyor, ne çıkacak? Ama tabii el mahkum pıtı pıtı gittik hastaneye, tetkikler yapıldı vesaire. Doktor gördü, profesör gördü, asistanlar böyle bayağı bir kalabalık ortamda. O gün de bütün günümü orada harcadım. Oradan oraya, oradan oraya, oraya gönderdiler. Sonuç olarak diz kapağımın arkasında bir beze olduğunu ve bu bezenin zamanla büyüyerek orada bütün bacağımı genişlettiğini ve aynı zamanda da paranoal sinire şiddetli bir baskı yaptığını söylediler. Şu an e, bunu almanın, yani bu e, bu bezeyi almanın bir tehlike yarattığını ve durumu gözlemlemek istediklerini söylediler. Büyümezse eğer orada kalsın, ellemeyelim çünkü tehlikeli bir alanda dediler. Tamam dedik, kabul ettik ve beni altı ayda bir kontrol edecekleri bir süreç başlattılar. Ben sürekli altı ayda bir gidiyorum. iki sene falan geçti. Bir akşam oturuyoruz. Bir önceki kontrolüm, yani en yeni kontrolümden iki gün falan sonra saat gece on bir. Telefonum çaldı. Artık Uludağ Üniversitesi'ndeki asistanları ismiyle biliyorum. Telefonlar var. Onlar benimle irtibata geçiyorlar. Oradaki bir asistan aradı. Betül'cüm, acil bir şekilde hastaneye gelmen lazım. Seni hemen ameliyata almalıyım. Gece on bir. Nasıl yani dedim. Çok acil gelmen gerekiyor. Ben işlemlerini başlatıyorum. Hiç e, yatışa vesaire kayıt kuyutla uğraşma. Direkt gel. E, ben sana oda numaranı atacağım dedi. Apar topar kalktım. Bir yanım korkuyor ne oluyor diye. Hiçbir açıklama da yok. E, böyle anlatamam size yani. Hayal meyal hatırlıyorum. Bir boşlukta sadece gidiyorum. Neyse hastaneye geldik. Oda numarasını atmıştı. Odaya geldik. Odaya girdim. Bekliyorum ne olacak diye. Gece on birde gitmeme rağmen hemen ameliyata almadılar. Yani yine bir e, sabaha bekledik. altı yedi gibi asistanlar gelmeye başladılar. İşte seni ameliyata alacağız. Ameliyat olmak zorundasın. Ama e, bir seçeneğin daha var. Tamam dedim. Yani bana bu seçenekleri anlatın. Şimdi birinci seçenek ameliyat olacağım. Ama ameliyat çok riskli. yüzde doksan sakat kalma riskim var. İkinci seçenek ameliyat olmayacağım. Bu e, bezeyi kendi haline bırakacağım. Bu büyümeye devam ediyor. Sakat kalmayacağım ama belirli bir zaman sonra sinire yapacağı baskıdan dolayı ayağımı kaybetme ve kalçadan kesilme ihtimalim var.
Şimdi iki türlü de sonuç çok kötü. Dedim ki yani iyi bir sonuç yok mu? Yok. Sonuçlar bunlar. Düşünmeden tamam dedim, ameliyata giriyorum. Ben size güveniyorum. Bacağımı kaybetmekten, bu acıyla yaşamaktansa, sürekli haplar, ilaçlar, ağrı kesiciler, hastaneye git gellerle uğraşmaktansa ameliyat edin, alın o siniri, e, şey, alın o bezeyi oradan, ben artık e, sağlığıma kavuşmak istiyorum dedim. Ameliyata aldılar. Ameliyattan çıktım. Kendime geldim. İlk, ilk, ilk böyle yani ilk yapmak istediğim şey hani gözümü açmak değil, ayağımı oynatmak, oynatmaya çalışmak oldu. Çünkü hani sakat kalma riskim var ve ne durumdayım bilmek istiyorum. Oynamadı. Hiçbir şekilde oynatamıyorum. Aileme seslendim. Yok. Ee, hemen asistanlar geldiler işte. Yani Uludağ Üniversitesi'nde e, tedavi görenler bilirler. Asistanlar ilgilenir sizinle. Asistan doktorlar, internler hangisi daha doğruysa ya da ikisi de aynı mı bilmiyorum. Yine falan batırıyorlar ama hiçbir hissiyat yok. Korkma, ameliyattan sonra olabilir, e, düzelebilir, bekleyeceğiz vesaire diye beni iki üç gün boyunca oyaladılar ama iki üç gün boyunca hiçbir his yok. Ben sürekli ayağımla uğraşıyorum. Dördüncü gün ya da beşinci gün bilmiyorum, kapı açıldı. Elinde afoyla bir adam geldi. Betül Hanım, ayağınızın ölçüsünü alacağız dedi. Neden dedim. Çünkü bunu kullanacaksınız. O ne dedim? A F O. Tamam. A F O ne? Ben niye A F O kullanıyorum dedim. Adam bana söylenilmediğini o zaman anladı. Yani bana hiçbir bilgi vermeden adamı bana yönlendirmişler. Biraz bekleteceğim dedi. Gitti, asistanı aldı, geldi ve asistan bana anlattı. Ameliyat sırasında sinir zedelenmiş, düşük ayak olmuş. Sol ayağımı diz kapağımın altından itibaren oynatamayacağım ve sadece afoyla yürüyebilirim. Yani o anı anlatamam. Üzerinden geçti, iyileştim ve ona rağmen hala canımı yakıyor. Çok kötü bir şeydi. Yani başımdan aşağı kaynar sular mı döküldü desem, yani birisi, bilmiyorum yani nasıl tabir edilir o an hissettiklerim bilmiyorum. yirmi beş yaşındasınız. Yüzünüze karşı birisi geliyor ki bundan sonra e, hayatına böyle devam edeceksin, yürüyemeyeceksin ve bu aleti kullanacaksınız diyor. Hani o an evet kurtuldum, beze gitti, oh ağrılar bitti diye sevinemedim ve yeni bir dönem başladı benim için.
Ayağımın ölçüsünü aldılar. Ayakkabımı belirlediler. Bir tane ayakkabımı göre yapılması gerekiyordu. Yani yıkıldım. Tam anlamıyla yıkıldım. Ağlıyorum, <laughs> zırlıyorum. on gün boyunca orada kaldım. Hala inat ediyorum, direniyorum. Bir şeyler yapın, çözülür. Ben bu şekilde kalamam. Daha çok gencim. Ben bunu kabul etmiyorum. Bu sizin hatanız, zedelemeseydiniz vesaire. Bin türlü şey. Yani o an o isyanla hiçbir şeyi kabul etmiyorsunuz. Hani Allah'tan geldi, ne yapalım artık bunu da kabul edeceğiz, böyle yaşayacağız diyemiyorsunuz. Yani öyle bir olgunluğa o yaşta o anda sahip olamadım. Ee, şu an yaşasam yine olabileceğimi düşünmüyorum. Çok kötü bir durum çünkü. Yani en iyi yaşayanlar bilirler. Tabii ben bunu kabul edemedim. Yani ve hani hep vardır ya, devlet hastaneleri işte iyi değildir, özeller daha iyidir, daha iyi doktorlar her zaman özele geçer. Tek tek Bursa'da özel hastanelere gitmeye başladım. Hepsi E M G çekiyorlar. E M G'de şöyle şöyle <laughs> şöyle şöyle iğneleri böyle e, kaslarınıza batırıp elektrik verip orada bir şey var mı diye e, kontrol ediyorlar. Yok. Hiçbirisinde cevap alamıyorum. Hatta bir tanesini ölsem unutmam. O kadın doktoru beni çok üzdü. Yaptı, baktı, E M G'sini yaptı, baktı değerleri ve beni karşısına aldı ve aynen şöyle söyledi. Üzülme. Engelli aylığı bağlatırsın kendine, dünyayı gezersin. Ne olacak? Ömür boyu çalışmazsın. Şok oldum. Yani bir doktor bunu karşısındaki hastaya nasıl söyler? Gerçekten inanılır gibi değil. Hani söylersin, dersin ki Betül'cüm üzgünüm, ee, bir çaresi yok. İşte istersen bazı şeyler yapabiliriz, bu süreçleri sana anlatayım, bu süreçte yardımcı olayım gibi bir şey söyleyebilirsin. Ya da başından savarsın, dersin ki yok, çaresi yok, ayağınız bu şekilde kalacak. Hiç ilgilenmez. Engelli aylığı bağlatırsın, dünyayı gezersin gibi söyleyince yani sen benimle dalga mı geçiyorsun diyorsun yani. Bunu dalga geçme olarak algılıyorsun. Ben bunun iyi bir tarafını göremiyorum. Belki bu psikolojiyle göremiyorum. Ama üzerinden bu kadar sene geçtiğinde hala o sözler benim canımı yakıyor. Bilmiyorum. Belki bir başkası yaşasa dışarıdan ona ya doktor sana kötü bir şey söylememiş diyebilirim. Ama ben hala şu an bana kötü bir şey söylediğini düşünüyorum. O da ayrı bir konu. Sonra hayata küstüm. Doğal olarak odama kapandım. Hiçbir arkadaşımla görüşmemeye başladım. Ailemi asla görmedim. Herkese çok kötü davrandım. Bağırdım. Sanki bunun suçlusu onlarmış gibi. Herkese kötü davrandım.
Bir gün artık e, her gün böyle ağladığım bir günün sonunda kız kardeşim arkadaşlarıyla birlikte beni dışarı çıkardı. Ve bu arada A F O denen alet öyle bir alet ki yani sürekli çorap ya da altına bez bağlaman gerekiyor. Bunu ilk başta bilmiyordum, anlatmamışlardı. O plastik yerler, o işte cırt cırtlı yerlerin hepsi yara yaptı, su topladı, bacağım yara içinde kaldı. Böyle çok acı verici şeyler de var. Mesela unutuyorsunuz, yataktan ilk kalkıyorsunuz, ayağınızın kullanamadığınızı unutuyorsunuz ve tuvalete gideceksiniz, çat yüzüstü yere yapışıyorsunuz. Neden? Çünkü ayağınızı kullanamadığınızı unutuyorsunuz, basamadığınız, yani ona güç veremediğiniz gibi, o onu hissetmediğiniz gibi bir boşlukta, yani ayak şöyle kalıyor ve siz onu attığınızda şöyle oluyor. Hani şöyle atamıyorsunuz ve o ayağı atarken takılıp yere düşüyorsunuz. Bunu defalarca yaşadım. Neyse dışarı çıktık. Beni aldılar Kurşunlu, Mudanya, deniz kenarı vesaire. Onların o e, nasıl diyeyim cıvıl cıvıl halleri beni bir etkiledi ve dedim ki yani Betül sen bunu başaracaksın ve sen tekrar yürüyeceksin. Sana ne derlerse desinler sen tekrar yürüyeceksin. O sırada tekrar randevu aldım. Uludağ Üniversitesi'nden asistanlardan bir tanesinden görüşmek istiyorum ama benimle en çok ilgilenen asistan e, orada değil, farklı bir asistana gittim. İnterne gittim. Çocuk bana dedi ki ben dedi hiçbir hastalığın yüzde yüz çaresi olduğuna inanmıyorum ve seni fizik tedaviye başlatacağım. Biz bunu yeneceğiz Betül dedi. Ben zaten kendi kendime umut vermiştim. Ee, onun da bu söyledikleriyle iyice hani ümitlendim. Biz fizik tedavi sürecine başladık. Fizik tedavi de bizim ülkemizde belirli saatleri var. Yani size belirli bir şey veriyorlar. Bu bana yetmedi. Ben daha fazla fizik tedavi yapmak istiyorum. Ne yapabilirim? Koşu bandı, kondisyon bisikleti ve pilates e, şeyi var. Bandı var. Bunlarla zaten benim hareketlerim. Ben bunları eve aldım ve evde yapmaya başladım ama o sırada hala e, herkese küsüm. Arkadaşlarımı uzaklaştırıyorum, kimseyle görüşmüyorum ve benim bu halimi onlar da anlayamadıkları için onlar da benden uzaklaşıyorlar. Kendilerini çekiyorlar. Arkadaşlarımla aram iyice açıldı. Neredeyse arkadaşsız kaldım. Öyle söyleyeyim. Birkaç kişi kaldı yanımda. Sonra işe dönmek istedim. Dedim ki hani ev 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 bunalıyorum. Arkadaşlarım uzaklaştı, sosyal çevrem kalmadı ve ben sürekli fizik tedavi, sürekli ne olacağım düşüncesiyle af, bir afaya bakıyorum, afa bana bakıyor. Bu şekilde olmak istemedim. Raporum vardı. Raporumu bitirttirdim, yazdırtmadım, devam ettirtmedim raporumu ve işe gittim. Bunu da hiç unutmam. O zamanki patronum bana geldi ve şunu dedi. Betül'cüm, bir daha rapor yazdırmanı istemiyorum. Ben raporlu personel çalıştıracak lükse sahip değilim.
Yani bu hastalık sürecinde beni hayal kırıklığına uğratan ve insanlardan soğutan diğer bir kişiydi kendisi ve çalıştığım şirket dünya uluslararası bir şirket, inanılmaz büyük bir şirket. Bahsettiği şeyin lüks olmasının imkanı yok. <sighs> Hala da kendisine karşı öfkeliyim. Neyse, üzerinde çok <laughs> durmak istemiyorum. İşe başladım. Bütün gün çalış, eve gel, fizik tedavi vesaire altı ay geçti. Artık yavaş yavaş benim ümidim de kırılmaya başladı. Benimle ilgilenen doktorun da ümidi kırılmaya başladı ve bana dedi ki sanırım kabul etmemiz gerekiyor. Ama sürekli de altı ayın her ayında da E M G yapıyoruz sonuç ne diye ve her seferinde hüsran. Hiç yani o ekran var, o ekranda hiçbir oynama yok. Olmayacak, fizik tedavi de işe yaramayacak. Biz en iyisi sinir ameliyatını konuşalım. Bölgeyi açalım, sinirleri birleştirmeyi, onarmayı deneyelim. Olmazsa ayağını sabitleyelim. Bu ameliyatlar üzerinde konuşmaya başlayalım dedi. Tamam dedim ama son bir E M G istedim. Daha bir hafta oldu yapalı ve e, yok yani. Ama dedim ki lütfen kırma beni, son bir E M G yapalım. Tamam dedi. Beni E M G odasına aldı. Yine o büyük büyük iğneleri ayağıma yerleştirdi. Yani bir denedi, iki denedi, üç denedi. Dördüncüde bir şey hissettim. Ama nasıl diyeyim size? O kadar ufak ki yani onu hissettim mi? Beynim bana oyun mu oynuyor anlayamadım. Ekrana bakıyorum. Bir anda doktorla göz göze geldik. O da şok içinde bakıyor. Bana bakıyor. Ben de ona şok içinde bakıyorum. Ekranda milim bir e, oynama var ve dedi ki ya belirti var. Nasıl yani dedim. Belirti var dedi. Hemen telefon etmeye başladı. Bir anda odaya on beş yirmi kişi de oldu işte. Doktorlar, asistanlar, internler artık neyse hepsi oradalar. Çok mutluyuz. Ben ağlıyorum zaten. Evet dedim ya, iyileşeceğim. Geliyor ayağım, geri geliyor, hislerim geri geliyor. Yürümeye başlayacağım ve bu afoyu o gün yakacağım. Ve e, altı ayın sonunda o E M G'den sonra yavaş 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 ayağım kendine geldi. Yani yüzde yüz gelmedi ama geldi. Çok büyük bir oranda yüzde seksen doksan oranında geri geldi. Sadece baş parm- yani parmaklarımı şöyle tam yapamıyorum da şöyle oluyor. Çok koşamıyorum. O zaman e, hatta demiştim ki ayağımın arkasında, diz kapağımın arkasında bir iz var. O yara izi var. Nefret ediyordum.
İyileştiğim zaman bunu tamamen ayağım düzelmeye başladığında tamamen e, kaplatacağım, dövme yaptıracağım. Şimdi mesela bu izi seviyorum. Bana neler yaşadığımı e, ve nasıl buralara geldiğimi hatırlatıyor. Hatta <laughs> öyle bir iz ki ne zaman etek, elbise giysem mutlaka yolda birileri pardon e, çorabınız kaçmış diye uyarıyor. Buna rağmen çok seviyorum kendisini. Asla da kapatmayacağım. Her neyse işte e, bu süreç böyle geçti. Kötü bir süreçti. Ama güzel sonuçlandı. O doktora da buradan tekrar teşekkür ediyorum. Bu süreçten sonra evlendim. <laughs> Evlenince çok insana olduğu gibi ben de kilo almaya başladım ve aldığım bu kilolar benim ayağımdaki hislerle alakalı problemlere sebep oldu. Hissiyatım düşmeye başladı. Bir anda ayağım boşluğa geliyor, uyuşuyor, yürüyemiyorum. Tekrar eskisi gibi tamamen kaybediyor e, motor faaliyetleri ve yürüyemiyorum. Yürüyemediğim gibi işte e, acılar, ağrılar, sancılar geri gelmeye başladı. Tekrar doktora gittiğimde fizik tedaviye başlattılar beni ve kilo vermem gerektiğini söylediler. Çünkü aldığım kilolar ayağımdaki bu zedelenmiş siniri baskılıyor ve baskıladığı için de tekrar kaybetme, eski günlere geri dönme riskim varmış. Tabii hemen bir diyet süreci başladı ve elli kiloya düştüm. elli kiloya düşmemin sebebi de doktorum kırk sekiz kilo olmamı istedi. Çünkü kırk sekiz kilonun ayağım için ve sinirim için ideal olduğunu düşünüyordu. Ancak elli kilo bile bana ve aileme çok fazla geldi. Çok zayıf gözüküyorum. Göz altlarım falan çöktü. Yaşlandım. Bir değişik oldu yani. Ee, ve kırk sekiz kiloyu kabul etmedim. elli kiloda kaldım. Bu yüzden elli kiloya düştüm. Yani benim elli kiloya düşme sebebim fiziksel görüntümle alakalı değil, tamamen sağlığımla alakalı. Ve hayatım boyunca da bu kilolarda kalmam gerekiyor. Çünkü ne zaman kilo almaya başlasam ağrılar ve his kayıpları geri geliyor. Sebebi bu. Bu yüzden de sağlıklı yaşamayı öğrenmeye çalıştım. Başta e, çalıştığım diyetisyenlerle pek anlaşamadım. Çünkü ben yasak listelerini yapamıyorum. Yani bana işte şu kadar peynir yiyeceksin, üç tane zeytin yiyeceksin, e, bunu yemeyeceksin diyen e, doktorlarla anlaşamıyorum. Ve ben bu diyetleri yapamıyorum. Yerine getiremiyorum. Getiremediğim gibi daha çok yiyip daha çok kilo alıyorum. Bırakın kilo vermeyi. Neyse ki yolum e, beni anlayan, bana uygun uzmanlarla çakıştı ve e, çok güzel bir süreç başladı. Benim çalıştığım uzmanlar bana hep şu şekilde yaklaştı. Hiçbir şey yasak değil. Yani e, Sadece sağlıklı beslenmeyi öğreneceksin. Alternatifler, pişirme yöntemleri, neyin yerine neyi koyabilirimler. Bu şekilde kilo vereceksin, sağlıklı yaşamayı öğreneceksin, bunu sürdürülebilir bir hale getireceksin dediler ve öyle oldu. Yani örnek vermem gerekirse mesela patates kızartması aşığıyım. Çok severim. Her gün yerim, her öğün yerim. Ama bunun kalorisi ve vücuduma yaptıklarından dolayı bunun alternatifi olarak tamamen yağsız ya da biraz yağlı, çok az yağlı fırında pişirmeyi öğrendim. İnanılmaz lezzetliymiş ve şu an normal kızartma yedi, yersem inanılmaz yağlı geliyor ve mideme çok ağır geliyor. Diğerini daha çok seviyorum. Ya da e, eskiden bitter çikolata tüketemezdim. Beyaz çikolata, fıstıklı çikolata. Bunları da bitirdim. Hatta kendi çikolatamı yapmayı öğrendim. Ee, beyaz un yerine yulaf unu kullan, kullanabildiğimi gördüm. Beyaz şeker yerine Hindistan cevizi şekeri, agave, bal, e, bir sürü tatlandırıcı alternatifler öğrendim. Gibi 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 zaten bunu hem YouTube'da hem Instagram'da hem TikTok'ta tarifleri uyguladığım, yediğim tariflerin hepsini paylaşıyorum. Orada hepsini görebilirsiniz. Onlarla ilgili de daha uzun detaylı tarif videoları vesaire de çekerim eğer isterseniz. <sighs> Kısacası böyle. Eksik bir yer kaldı mı? Ee, ya da sorduğunuz başka bir soruya cevap vermedim mi bilmiyorum. Eğer e, eksik bir yer kaldıysa bir sonraki videoda tamamlamaya çalışırım. Başka sorunuz olursa da aşağı yorumlara bırakırsanız ben oradan hepsini e, notlar alırım. Daha sonraki videolarda bunlarla alakalı olur. Şimdilik izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve benim gibi sağlık sorunlarıyla boğuşan herkese çok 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 geçmiş olsun diliyorum. Umarım hepiniz, hepiniz sağlığınıza kavuşursunuz ve e, kötü şeyler yaşamazsınız. Umarım hiç kimse sağlığıyla sınanmaz. Görüşmek üzere.